Değerli öğretmenlerimiz, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Eğitimde Pedagojik İlkeler ve Dijital Öğrenme Tasarımı eğitimimizin ikinci basamağındayız bugün. Yine Sayid ÖZCAN hocamla birlikteyiz. Uzaktan eğitimde örnek öğretim tasarım modelini konuşacağız bugün. Hocam buyurun, söz sizde.
Teşekkürler Derya Hocam. Ee, sizin de söylediğiniz gibi e, uzaktan eğitimde bir dijital öğrenme tasarımı yaparken e, dijital öğrenme tasarımı yaparken hangi modeli kullanabiliriz, hangi öğretim tasarım modelini kullanabiliriz? E, bugün birazcık buna değineceğiz. Bununla alakalı örnek etkinliklere değineceğiz. Aynı zamanda e, bu etkinlikler için kullanılabilecek örnek dijital araçlara da değinmiş olacağız. Burada karşımıza çıkan bir öğretim modeli var ki bütün öğretmenlerimizin de aslında hakim olduğu bir öğretim modeli diyebiliriz buna. Gagne'nin Gagne'nin dokuz adımlı öğretim modeli, öğretim tasarım modeline değineceğiz bugün. Bildiğiniz gibi biz bu öğretim tasarım modelini zaten sınıflarımızda da ders planı hazırlarken de yüz yüze eğitimlerde de çokça kullanıyoruz. Bu modelin adımlarına bakacak olursak, Gagne ilk olarak dikkat çekmeyle derse başlanılması gerektiğini, daha sonra bu öğrencilerin hedeften haberdar edilmesiyle derse devam edilmesi gerektiğini söylüyor. Eğer bu derste öğrenilecek bilgiler geçmişte öğrenilen bilgilerle e, ilişkili ise ön bilgileri hatırlatma yapılması gerektiğini, daha sonra ise öğretim içeriğinin, öğretim materyallerinin sunulması gerektiğini ifade ediyor. Sonraki aşamada e, öğretmenin öğrenmeye rehberlik etmesi ve öğrencilerin öğrendikleriyle alakalı e, bir davranış sergileyip bunu ortaya çıkarması bekleniyor. Bir sonraki aşamada öğretmenin öğrencilere dönüt vermesi, akranların birbirine dönüt vermesi e, gibi etkinlikler yapılması. E, en son kısımda ise değerlendirme etkinliklerinin e, ve bilginin transferiyle ilgili çalışmaların yapılması gerektiği ifade ediliyor kısaca. E, Gagne'nin bu dokuz adımlı öğretim modeli genellikle e, şu şekilde üçe de ayrılıyor. Dikkat çekme, hedeften haberdar etme ve ön bilgileri hatırlatma kısmı, giriş kısmı.
Materyali sunma, öğrenmeye rehberlik etme, davranış ortaya çıkarma ve dönüt verme kısmı, gelişme kısmı, değerlendirme, kalıcılığı ve transferi sağlama kısmı da e, sonuç ya da değerlendirme kısmı diye de kısaltılıyor genellikle. Biz şimdi bu kısaltmalar üzerinden, yani bu üçe bölünmüş haliyle bazı etkinlik örneklerine bakacağız. Şimdi nasıl bir sınıf e, ortamında e, bir tasarım yapabiliyorsak, etkinlik tasarlayabiliyorsak, uzaktan eğitimde de bu etkinlikleri tasarlamamız gerekiyor. Şöyle ki biz bundan önceki bölümde şunu söylemiştik. Uzaktan eğitimde sadece yüz, yani kırk dakika boyunca öğrencilere bir şeyleri dikte ederek, konuşarak, sadece sunuş yoluyla ders işlemek çok etkili bir şey değil. Nasıl sınıf ortamında, yüz yüze ortamda da değilse uzaktan eğitimde bana göre hiç değil. Burada bizim bazı etkinliklerden faydalanmamız gerekiyor. Şöyle ki, Gagne'nin dokuz adımlı öğretim modelindeki aşamalara da dikkat ederek neler yapabiliriz? Özellikle öğrencilerin dikkatini çekme ve onları motive etme, güdüleme ile alakalı e, sınıf içerisinde görseller paylaşılabilir, e, videolar paylaşılabilir. Öğrencilerle ilgili yine simülasyonlardan faydalanılabilir e, motivasyon açısından. E, yine dikkat çekme ve e, hedeften haberdar etme ile alakalı animasyonlardan faydalanılabilir. Bilgi kartları kullanılabilir. Ön bilgileri hatırlatmak için mesela. E, ya da kelime bulutlarından faydalanabilir. Bunlar e, akademik çalışmalar incelenerek e, bulunmuş etkinliklerdir açıkçası. Ve e, kendi deneyimlerimi de içeren etkinliklerde yer almaktadır burada. Gelişme aşamasına bakıldığında e, dersin materyali sunmayla başlayan, davranış ortaya çıkarmayla devam eden ve dönüt vermeyle işte sona eren bu bölümde neler yapılmalı, neler yapılabilir? Sunum etkinlikleri, sanal sınıf e, ortamındaki e, etkileşimle kurulan etkinlikler, e, videolar burada yine hazırlanıp kullanılabilir. İnfografik dediğimiz bilgi içeren görseller burada kullanılabilir. Yine bilgi kartlarından faydalanılabilir. E, animasyonlar kullanılabilir. E, video konferans araçları e, ve zihin haritaları yine burada kullanılabilecek e, araçlar ya da etkinlikler e, diyebiliriz. Son bölüm, yine burada değerlendirme sonuç bölümü, öğrencilerin öğrendiğini göstermesi adına e, hangi etkinlikler yapılabilir? Buna da birazcık değineceğiz. Burada değerlendirmeyi aslında son iki bölüm değerlendirme ve transferi sağlama diye düşündük. Ancak buradaki bazı etkinlikler davranış ortaya çıkarma aşamasında da kullanılabilecek etkinlikler. Şöyle ki öğrencilerin öğrendiği bilgileri ortaya çıkarması için hangi etkinlikler yapılabilir? Onların öğrenip öğrenmediğini görmek için hangi etkinlikler yapılabilir? Mesela tartışmalardan faydalanabilir.
Etkileşimli alıştırmalar yapılabilir uzaktan eğitimde. Soru cevap etkinlikleri, ortak işbirlikçi çalışmalar yapılabilir. Anketler uygulanabilir öğrencilere. Çevrim içi testler hazırlanabilir. Ve yine bilgi kartları burada kullanılabilecek etkinlikler, materyaller diyebiliriz. Burada şimdi ben bütün bu etkinlikler için kullanılabilecek e, örnek birer tane, her bir etkinlik için birer tane ben Web iki nokta sıfır aracı ya da dijital araç diye adlandırdığımız araçlarda, araçlara değinmek istiyorum. Burada tavsiye örneği olarak. Sonrasında e, her bir e, mesela görsel hazırlamak için bir araç tavsiyesinde bulunacağım. E, ve bununla alakalı alternatif araçlara da değineceğiz. Tabii burada araçları tek tek tanıtmak değil, sadece amacımız e, onları birazcık sizlere göstermek. Çünkü genellikle yaşanan şöyle bir problem var. Öğretmenlerimiz uzaktan eğitimde nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Ne yapacaklarını tam bilmiyorlar. Burada ben özellikle araçları bu şekilde kategorize edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki siz kafanızda şöyle bir soru sor olunca ben soru cevap etkinliği yapmak istiyorum. Burada hangi aracı kullanabilirim sorusunun cevabını bu sunumda bulabileceksiniz. Şimdi etkinliklere bakacak olursak giriş bölümünde bizim kullandığımız, yapacağımız etkinlikler nelerdi? Görseller, videolar, simülasyon, animasyon, bilgi kartları, kelime bulutları. Muhakkak bunlara eklenebilecek başka etkinlikler olabilir. Ancak bir ders aşamasında e, bu etkinlikleri tasarlamak, Gagne'nin dokuz adımlı öğretim tasarım modelini dikkate aldığımızda işte dikkat çekme, hedeften haberdar etme e, ve ön bilgileri hatırlatmada işimize yarayabilecek e, etkinliklerdir. Bunlar için uygun web araçlarına bakacak olursak, mesela görsel hazırlamada Canva, video hazırlamada Powtoon, simülasyon hazırlamada F A T, animasyon hazırlamada Voki, bilgi kartları hazırlamada Cram ve kelime bulutları hazırlamada WordArt uygulamasının öğretmenler için uygun olacağını söyleyebiliriz. Gelişme bölümüne baktığımızda buradaki etkinliklerimiz nelerdi? Sunumlar, sanal sınıf, video, e, infografikler, animasyonlar, video konferanslar ve zihin haritaları. E, Bunlar için uygun araçlar nelerdir dersek, mesela sunum yapmak için, e, etkileşimli bir şekilde sunum yapmak için Nearpod, sanal sınıfta öğrencilerin materyallerini paylaşmak, onlarla işbirliği çalışmaları yapmak için Google Classroom, e, video hazırlamak için pratik bir şekilde Kapwing, infografik hazırlamak için Piktochart, e, animasyon hazırlamak için Movely, video konferans e, yapmak için şu an halihazırda da kullandığımız genellikle Zoom, e, zihin haritalarından faydalanmak için MindMeister gibi uygulamalar kullanılabilir.
Son olarak değerlendirme ya da sonuç olarak adlandırdığımız dokuz adımlı öğretim tasarım modelinin son kısmında hangi etkinlikleri yapabiliriz demiştik. Tartışma, etkileşimli alıştırmalar, soru cevap, ortak çalışmalar, anket, çevrim içi testler ve oyunlaştırma etkinlikleri burada yapılabilir. Burada buna uygun web araçları ise tavsiye olarak mesela tartışma etkinlikleri yapmak için Tree-Sitter, etkileşimli alıştırmalar için Live Worksheets, soru cevap etkinlikleri için Mentimeter, ortak çalışmalar için Padlet, anket çalışmaları için Typeform, çevrim içi testler için Socrative, oyunlaştırma etkinlikleri için de WordWall uygulaması kullanılabilir. Burada karşımıza şöyle birkaç soru çıkabilir. Öğretmenlerimiz burada şunu söyleyebilir. Bu etkinlikleri tasarlamak için sadece bu araçlara mı ihtiyaç var? Tabii ki hayır. Bunlar benim de kullandığım ve çokça yaygın olarak kullanılan, e, kullanışlılığı açısından da tercih ettiğim uygulamalar, sizlere tavsiye olarak verdim. Biraz sonra size e, bunların alternatifini bulabileceğiniz kendi tasarladığım bir e, P D F dosyasını paylaşacağım. Zaten bu dosyaya ve bu sunuma da yine videonun altında e, açıklama bölümünde linkine ulaşabileceksiniz sizler de. Burada e, bir soruda şöyle, genellikle öğretmenlerimizden gelen şöyle bir soru var. E, hocam ben ne kadar araç kullanmalıyım bir derste? Böyle bir e, soru geliyor. Mesela e, az önce bahsettiğimiz bir öğretim tasarım modelini baz alarak, yani bir Gagne'nin dokuz adımlı öğretim tasarım modelini düşünerek bir uzaktan eğitim dersi planlayacaksınız. kırk dakikalık ya da kırk beş dakikalık. Burada yapmamız gereken şey bir dikkat çekici ya da onları motive edici bir uygulama yapmak. Bunun için bir web aracı. Sonra materyali sunmak ve materyali sunduktan sonra onlarla davranışı ortaya çıkarmak için yapılacak etkinlikler kapsamında yine burada da iki tane web aracı. En son kısımda değerlendirmek için de bir web aracı. Yani ortalama bir ders için dört tane web aracı kullanımı sizin için yeterli olacaktır. Şöyle bir algı var. Ne kadar çok web aracı kullanırsam ya da ne kadar çok web aracı bilirsem daha iyi öğretmen olurum, daha iyi ders tasarlarım gibi düşünüyor öğretmenlerimiz. Ancak bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu ne kadar fazla olursa o kadar karmaşık olur. Az bazen en iyidir. Bunu söyleyebiliriz. Burada ortalama üç dört tane araç kullanımı sizin için yeterli olacaktır. Şimdi zaman kaybetmeden son olarak, yani bugünkü eğitimin bu bölümün sonunda size diğer örnek araçları göstermek istiyorum. Şöyle ki burada şöyle bir P D F dosyası hazırladım. Bunu yüz beş öğretmenin görüşüne dayanarak toplanmış verileri baz alarak hazırladığım bir e, dosya. Bu dosyaya siz de dediğim gibi videonun altındaki linkten e, ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde zaten sunumun linkini paylaşacağız. Bu dosyada neler var? Şimdi kategorilerine göre ayrılmış Web iki nokta sıfır araçları. Şu şekilde mesela az önce Canva'yı söyledim ben poster hazırlamada. Siz Canva sizin hoşunuza gitmedi. Siz Easel'yi kullanın ya da Poster My Wall uygulamasını kullanın. Ve bu P D F dosyası canlı bir P D F dosyası. Yani buradaki linklere tıklayarak, şu linklere tıklayarak, siz resimlere tıklayarak sizler bir yerlere gidebiliyorsunuz. Otomatik olarak zaten web sitesine ulaşabiliyorsunuz bu şekilde. İşte ya da video konferans uygulamaları, video oluşturma düzenleme araçları, anket oluşturma araçları gibi burada farklı farklı konularda, farklı farklı kategorilerde yaklaşık yüz tane dijital araç e, derlenmiş vaziyette. Bunları kullanabileceğinizi e, düşünüyorum. Buna yine tekrardan belirteyim. Videonun altındaki linkten ulaşabilir ya da e, egiteknoloji nokta com'dan ulaşabilirsiniz. E, Bugünkü oturumun sonuna geldik. Bundan sonraki oturumda e, bu araçlarla, yani bir Gagne'nin dokuz adımlı öğretim tasarım modeline göre hazırlanmış etkinlik örneklerine e, değineceğiz. E, Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayit Hocam. Bu ikinci eğitim basamağımız çok verimli oldu. Tasarım oluşturma açısından hangi programlar var görmüş olduk. Ayrı ayrı da linklerin yanında olması öğretmenlerimizin çok işine yarayacaktır. Çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederiz. Üçüncü eğitimde görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz hocam.